Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Bu bebeği ilk kanalımı açtığımda e, su bakımı yaparken çok kullanmıştım. Ve bunu bilen e, halen daha aramızda olan çok güzel gönül dostlarım var. Onlar da hatırlayacak, inanıyorum, kanalımın altında yazacaklar. Böyle bir e, sürpriz yapmak istedim. Artık ikinci yılımıza doğru giriyoruz. E, ilk bu bebeğin enerjisiyle başladım. Merhaba arkadaşlar, yorumcu Firuze ben diyerekten öyle bir e, şey oldum. E, böyle bir duygulandım. Bugün hatırlattılar bana. Dediler abla hatırlıyor musun? Elinde küçük bir yumoş vardı. Evet hatırlıyorum, hatırlamaz olur muyum? Onu da bugün hemen böyle bir görsel olarak koymak istedim. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten kolektifin fifin <laughs> Türkçe kantili Firuze ya. Bir kere de Türkçeyi doğru konuşsam. Hemen toparlıyoruz enerjimizi. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı kapattım. Ve bu falı kim dinliyorsa kendi hikayesine uyarlayarak baz alsın. Kendi hikayesine uymuyorsa da evrene göndersin. Şu an baktığımız bireysel değil, kolektifin enerjisi burada bulunuyor. Ve sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanalımıza abone olmak, alma verme dengesini sağlamak. Yani abone olunca, beğen tuşuna basınca titreşim uyandırırsınız arkadaşlar. Sizler verirsiniz, bizler alırız, bizler veririz, siz alırsınız. Alma verme dengesi budur. Sizleri çok seviyorum. Saygı ve selamlarımı iletiyorum. Bakalım kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bugün duru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak. <clears throat> Şöyle bir göstermek istiyorum aslında telvenin dış kısmında yansıyan, kuyruğu kıvrılmış, İ harfi ve B harfi oluşan böyle bir isim ve soy isim de olabilir. Bu kişi zayıf, böyle saçlar yukarı doğru taranmış, yanlardan ayrılmış. Bu kişi e, koyu kumral ya da kumral tenlerde olabilir. Bu kişinin elinde bir kağıt var ve bir kağıtla ilgili bir haber beklediğinin enerjisindeyim. Bu haber e, ona yakın bir vade içerisinde tam bir rakamı yansımış. Bu bir gün, bir hafta, ayın birleri, on birleri veya da bu kişinin en şanslı numarası veyahut da bu kişinin kapı numarası. Bilirsiniz rakamlar bir şifredir. Ve burada bir haber alıyor ve bu kayıt, kayıt, <laughs> kağıtla ilgili inşallah bir kutlama yapıyor sevgili arkadaşımız. Bayan arkadaşımız ama bir kağıt bekliyor. Ama kağıdın ucunda da bir gözyaşı var. Biraz üzülecek, biraz burkulacak, yüreği sızlayacak ama sonuçta onun istediği şekilde olacak. Evet, telvelere baktığımızda telveler aslında yoğun ve hareketli. Bakalım en önemlisi Firuze'nin duru görü enerjisi neler söylüyor sevgili fal sahibi arkadaşıma. Evet, e, şimdi burada bakın Enerji, üst üste birikmiş bir enerji. Belki bu evin enerjisi olabilir. Veyahut da bu sizin çalıştığınız bir ofis ya da iş yerinin enerjisi olabilir. Ama e, burada bulunduğunuz yerin enerjisinin azalmış olduğunu hissediyorum. Yani eskisi kadar size huzur, size eskisi kadar keyif vermediğinin bir enerjisi. Dediğim gibi bu bir ofis olabilir, bir ev olabilir veya da bulunduğunuz bir aile binası da olabilir. Bakın. Ama burası eskisi gibi size keyif vermiyor. Çünkü buranın enerjisi azalmış. Ve e, buraya anlık gelen bir kişinin, bak anlık gelen bir kişinin, bir bayan enerjisinden kaynaklı bu yerin enerjisi azalmış. Çünkü bu kişi anlık gelmiş. Yani bir anda gelmiş, çat kapı gelmiş ve bu kişinin ağırlığı bu iş yeri ya da bu evde ya da bu ofiste kalmış olduğunu görüyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi hemen söylüyorum. Bunu yapanlar çok e, enerji olarak kendini iyi hissediyor. Şimdi yedi tane defne yaprağı. Tabii e, bunu hazırlamamıştım. Bende üç tane var. Siz bana bakmayın, olur mu? Bende her şey spontane gelişiyor. Şimdi yedi tane defne yaprağı aldık sevgili dostlar. Tasın içerisine koyduk. Ağırlık var üzerimizde değil mi? Nazar var, kötü enerji var. Bunu hissediyoruz. Hemen yedi tane. Bunu bir tane aldık. Yarıya kadar yaktık. Niyet aldık. Yarıya kadar yaktık. Yandıktan sonra bir cımbızla da tutabilirsiniz. Ama bunu gerçekten yapın. Her şey enerjidir arkadaşlar. İnandığınız konuda enerjiyi siz titreştirirsiniz. Bunu unutmayın lütfen. Bunu yarıya kadar yaktık değil mi? Hemen bir ayetel kürsüye niyet alıyoruz ama şöyle. Ben filancadan olmayayım. Yani ben Hülya'dan doğdum, Ahmet'ten oldum. Adım Firuze misal. Hemen ne yapıyoruz? Komple yakıyoruz. İkinciyi de, üçüncüyü de, dördüncüyü de, beşinciyi de, altısı, yedisini aynı şekil yapıyoruz ve dumanını kokluyoruz, içimize çekiyoruz arkadaşlar. Bunu haftada bir kez, haftada iki kez muhakkak ki yapın. Ağırlığın üzerinizden kalktığını, esnediğinizi, hapşurduğunuzu, göz kapaklarınıza ağırlık çöktüğünü, bir anda e, ürperti geldiğini gibi düşünün. Bir anda çınlama, bir anda hıçkırık tutmalar da olabilir. Kişiden kişiye değişken, değişkenlik gösterebiliyor. Ve bunu yapın muhakkak ki ve baktınız çok ağırlaştınız değil mi? Hemen bir şerbet yapın kendinize. İyi gelecek. Ay ben şerbet yapamam. O zaman ne yapıyoruz? Ya üzüm sirkesi. Bir yemek kaşığı suya koyuyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Euzü besmele çekiyoruz. Hemen böyle Nas, Felak, Kalem Suresi, Ayetel Kürsü, Fatiha Şerif yedi yedi suya okuyoruz. İsterseniz yirmi bir, isterseniz kırk bir, isterseniz yetmiş bir. Muhakkak ki okuyun arkadaşlar. İnanın çok rahatlatacak sizi.
Ve bu enerji de üzerinizden kalkacak. Ama bu tarif ettiğim bir bayanın adında ve soy isminde olabilir. Bu kişinin ağırlığı o bulunduğunuz ortamda kaldığı için. Peki neden ben bu ağırlığı alıyorum? Diğerlerine bir şey olmuyor. Çünkü sen mıknatıs gibi çekiyorsun. Neden? Yıldızın çok düşük. Yıldız düştüğü zaman nazar, sihir, büyü, kötü enerji ve zaten bunları vücudun hemen alabilir. Büyü yapılacaksa çok çabuk tesir edebilir. Ama yıldızımız dengede kalırsa kesinlikle ne nazar, ne göz, ne sihir işler. Bazen şöyle bir söz duyuyoruz değil mi? Ya halk arasında daha çok aramızda geçiyor. Abla ya, adama bak ya, adam çirkin ama arabası var, evi var, her şeyi var. Bu istemsiz de nazar olabilir, isteyerek de nazar olabilir. Ama adamın şansı, yani adamın yıldızı yüksek. Ne yapıyoruz? Yıldızımıza her namazda, her okuduğumuz ayetlerle burada yıldızımıza da dua ediyoruz. Yıldızımı parlat, şansımı, değil mi arkadaşlar? Derecemi, mertebemi yükselt diyerekten güzel dualar öğretilmişlikle değil. Kalbinizin duası o sizin avuçlarınızla beraber bütünleşecek. Kalp ritmi çok önemli. Bunu da ayrıca vurgulayayım ve muhakkak ki yapın bunu. Evet, e, şimdi burada baktığımız zaman kocaman bir yunus balığımız. Bakın yunus balığımız sıkıntılı. Sağ taraftan, yani sağ haneden, sol haneden sıkıntılı. Aslında iki haneye de bu yunus balığı girse bolluk bereket enerjisi, nasip ve kısmet enerjisi gelecek. Büyük bir yunus balığınız var. İki hanenin içi ortasında kalmış sıkıntılı. Ve bu yunus balığı bir nazarın alametinden dolayı gelmiyor. Özellikle yunus balığının hani hanesine kısmet gelsin diye bekleyen arkadaşım, senin toprak ve özellikle ateş elementine mensup olabileceğini hissediyorum. Bu burçlara mensup değilsen, belki de ay burcun, belki güneş burcun, belki de yükselen burcun veyahut da bu nasibi kısmeti getirecek kişi bu burca mensup da olabilir. Ama biz burada kolektife bakıyoruz. Evet, ama bu balık gelecek Allah'ın izniyle. Sadece nazar, nazar biliyorsunuz deveyi kazana, insanı mezara ve mezarda yatanların çoğu da nazardan çatlamıştır. Açıp okuyun lütfen. Evet, e, şimdi burada bir anda kendini kötü hissettiğin anlar, umutsuzluğa girdiğin, gergin hissedip bir anda uykularında sıçramalar yaşadığını ve e, çaresiz kaldığın bir konu ve bu konu her neyse bununla ilgili üzerine bir de dilek tutmuş olduğunu görüyorum. Ve e, sanki umudun azalmış ve bu azalma enerjisini alıyorum şu an. Çünkü neden? Umudunun üzerinde kara bulut var. Bu demek ki kişi karamsar, kişi melankolik. Artık e, bu, bu konu her neyse bir dilek tutmuşsun ama umudun azalmış bu konuyla ilgili. Ve bu enerjiyi ben aldım. İyi şans seninle olacak sevgili arkadaşım. Ee, burada sadece şans yıldızın düşük. Lütfen yıldızına dua et ve iyi şans seni bulmaya başlayacak Allah'ın izniyle.
Evet, e, sana haksızlık yaptıklarının enerjisindesin. Çünkü sana haksızlıklar, sana karşı e, burada ciddi bir şekilde gözyaşına kadar sebep olmuş bir enerji var. Yani sana haksızlık yapanlara karşı, kendini kötü hissettiğin durumlara karşı, kendini o haksızlık edenlere ifade edemediğin her neyse. Burada e, elin kolun bağlı kalmış ve tıkanık bir enerji alıyorum. Kimle enerjim tuttuysa kanalımın altına yazacak bunu. E, tıkanık olan bir konu var burada. Bu konu üzerine çok tıkanmış, elin kolun bağlı kalmış bir basiretsizlik enerjisi. Ve burada e, bu enerji değişecek mi? Evet, değişecek. Ve şöyle bir durum var. Özellikle kafana taktığın, kendini ifade edemediğin bir kişi, S ve E harfi ve özellikle bu kişinin adında bir A harfi içeriyor. İsim ve soy isimlerde de olabilir. Buna çok kafanı takmışsın. Ve bu konunun enerjisinin değişmesini istiyorsun. Değişecek mi? Evet. Ama e, o kişiyi seninleyken, bu kişi ailen olabilir, kardeşin olabilir, eşin olur, işverenin olur, müdürün olur, eksin olur, eski eşin olur. Kim için dinliyorsan bakın o kısmı alın. Ama bu kişiyi kaybetme korkusuyla e, kendin olmaktan çıkmışsın. Yani kendini ifade edememişsin. Ve e, burada kendin olmaktan çıkmışsın, ifaden e, her zaman yutkundukların ve iç dünyanda tuttukların var. Ve gerçekten bu kişi kimse, adında ve soy isminde olan kişi ve e, bu kişi sana bir şekilde adım atıyor. Sonra sınırını ve mesafeni de koyacaksın. Bu kişiye karşı kalp kırgınlığın da var. Buna mesafeni ve sınırını da koyacaksın. Ama bunun tepesinde bir sarı yılan var. Sarı benizli bir yılan. Bu kim olabilir acaba? Eşimizse, ex partnerimizse, sevgilimizse biri burada bir hükmetmeye çalışıyor. Bu yılana karşı da sınırını ve mesafeni koyacak olduğunu da görüyorum. Planlar yapılıyor ama bu planlar erteleniyor. Ertelediğin bir planın var. Ve bu ertelediğin plan her neyse, belki bir yolculuk, belki bir taşınma, belki de yeni bir başlangıç, belki de bir işle ilgili veyahut da bir çocuk yapmayı düşünüyorsunuzdur, evlisinizdir, plan yapıyorsunuz, hesap yapıyorsunuz, kitap yapıyorsunuz ama erteliyorsunuz. Bakın bu her neyse. Burada e, planlar yapılıyor ama erteleniyor. Ertelediğin planın her neyse e, bu önümüzdeki hafta içerisinde bak özellikle bu planını devreye koyacak olduğunu hissediyorum. Peki bu planını devreye koyarsan, sirkelenip kendine gelirsen ne olur? İki tane hayırlı, fırsat dolu Güzel bir enerji seninle olacak olduğunu da gösteriyor. Yani biraz üşengeçlik, biraz ağırdan alma veyahut da biraz e, burada umutsuzluk enerjisi mi bu planlar erteleniyor? Tabii ki bunu da siz kanalımızın altında bizlere yazacaksınız arkadaşlar, değil mi? Kimle enerjimiz tuttuysa bizler burada elçiyiz. Tabii ki gayipten haber vermiyoruz. Tövbe haşa. Şirk de koşmuyoruz. Ne güzel bilinçaltı enerji okuması yapıyoruz. Her şey enerji. Ve bunu da ayrıca söyleyeyim. Şimdi ben şöyle her ikisini de destekleyeyim. Ay maşallah. Haneden iki tane kısmet. Evet, biri uzağa gidiyor, biri yakına. Hadi bakalım. Evet, ben böyle seviyorum, böyle odaklanıyorum. Şimdi bakıyoruz şuraya. Ertelediğim plan, e, bu planı devreye koyuyorsun, sirkeleniyorsun. İlk önce sirkeleneceksin. Planını devreye koyacaksın, sonra iki tane de fırsat elde edeceksin. Bunu lütfen herkesle paylaşma. Biraz böyle ağzımızın fermuarını bir çekelim. Çünkü insanoğlu çiğ süt emmiştir. Ağzı torba değil ki büzesin. İnsanoğlu iyi şeyleri berbat etmeyi sever değil mi arkadaşlar? Ama gizli ekilen tohum her daim hayırlı sonuç verir. Bu planını devreye koy ama bunu lütfen e, herkesle paylaşma. Özellikle bu dönem yani paylaşma. E, şuna dikkat etmelisin ki biraz da hayır demeyi de bilmelisin. Şimdi böyle bir değişim enerjisi geliyor. Şimdi şurada baktığım zaman dalgalı de, dalgalı denizler yansımış ve burada bir buhranlık enerjisi var. Ama bu buhranlık enerjisi neyden? Öfkelenen, ezilen, üzülen ve düşünen, her daim e, kafaya takan sen olduğun için bu dönem biraz hayır demen gerekiyor, değil mi? Çünkü böyle bir hayır enerjisi çıktı. Şu anki enerjiyle hayır diyemediğin için de acı çekiyorsun. Biri senden destek isteyecek. Z harfi ve V harfi ve T harfi içeren adında ve soy isminde olabilir. Lütfen buna e, hayır demeyi bil. Çünkü bu kişi ya maddi ya manevi ya da bir menfaat uğruna bir anda çat kapı gelecek, bir destek isteyecek. Bu, bu kişiye karşı dikkat et. Daha öncesi hayır diyemediğin için zaten acı da çektin, zarar da gördün ve burada e, öfkelenen, sonra üzülen, sonra ezilen sen oldun. Ama dediğim gibi e, çok fazlasıyla düşünen, her daim elini taşın altına kime karşı koyduysan, kime karşı burada sorumluluk alıp sorumluluklarını fazlasıyla yerine getirip emek verdiysen bu kişi çat kapı gelecek.
Şöyle de bir durum var. Hane içerisinde başkalarının e, sorumluluklarını, bak başkalarının sorumluluklarını, yükünü kendine yükleme. Bir arkadaşım iki büklüm bir şekilde sürekli düşündüğünü görüyorum. Herkese yetişirken kendine ve mutluluğuna sanki geç kalmışsın. Biraz şapkanı önüne koymuş kendini burada sorguladığını, yani kendinle soru cevap yaptığını ya da kendi kendine konuştuğunu hissediyorum. Lütfen şunu unutma. Geçmişte her ne yaşadıysan geçmişinden dersler çıkart ve geçmişi lütfen bırak. Çünkü geçmişi pişirip pişirip kendi önüne koyuyorsun ya da bir kişi senin önüne mi koyuyor? Çünkü bu iki büklümlükten e, bir ayağa kalkman gerekiyor. Buna biraz e, soru cevabını bitirdikten sonra bence geçmişini yad et. Geçmişini artık özgür bırak ki zaten burada sen gerekli olan her şeyin fazlasıyla fazlasıyla yerine getirmişsin ve bekliyorsun. Evet, e, burada aile çevresi net yansımış. Aile çevresi, ailen de olabilir. Sana biri zulüm, biri dert keder neler yaşattı? Ve bunlarla ilgili senin halledemediğin özellikle bir durum, bir konu varsa bunlara benzer ne ile ilgili zulüm, ne ile ilgili sınandıysan, iftira olabilir, gözyaşı olabilir, belki de birini çok seviyordun, e, evliliğine izin vermediler veyahut da biri seni dinlemeden kendi kafasına göre bir iş yaptı. Ama bir dert, bir keder ve neler yaşatıldıysa ya da yaşadıysan ve burada senin halledemediğin konu ve durumlar her neyse, bak e, ilahi adalet bunu artık sistem olarak çözmeye başlamış ve özellikle seninle ilgili ego bazlı savaşanlara karşı emin ol ilahi sistem, ilahi adalet hallediyor. Seni e, geçmiş olduğumuz dönemlerde oyunun içerisine çeken, enerjinle beslenenlere karşı şikayet ettiğin, ellerini açıp dua ettiğin kişiler. Yani bu ne olabilir? iki bin on üç olabilir, on üç hafta olabilir, on üç gün olabilir, ayın on üçleri olabilir ya da üç gün öncesi olabilir. Ama burada ellerini açıp şikayet ettiğin, gözyaşlarıyla dua ettiğin konu her neyse. Yani buradaki kişiyle ilgili Rabbin sesini duymuş ki burada haberler kulağına gelmeye başlayacak. Ve bu haberler gerçekten azap, belki pişmanlık, belki bir özür, belki de bir perişanlık ama sen bu kişiyle ilgili bir şeyler duyacaksın. Ama çok naif ve merhametli bir kalbin var. Büyük ihtimal tekrar o kapıyı sen açabilirsin ki buradaki karar ve buradaki durum tamamen kaderin kalemi sizlerin elinde. Bu kişiler kim ise bunlarla bir yüzleşme yaşanacak olduğunu söylüyor telveler. Evet. <clears throat> Çünkü bu kişiler senin enerjinle beslenenlere karşı şikayet etmişsin sen Rabbine. Ve bunlar azapla kıvrandıklarını görüyorum. Özellikle belki de bu S, E ve A harfi içeren kişiler de olabilir. Ve e, burada sizler uyanı alın. <clears throat> Beklediğiniz haberler var. Bu haberler neden gelmiyor? Müracaat ediyorum, görüşmeler yapıyorum, yol yapıyorum, koşturuyorum. Ama artık usandım beklemekten diyorsun. Ama önümüzdeki hafta içerisinde bir koşturma sürecinde olacaksın. Bir telefon ya da bir mail alacaksın sevgili arkadaşım. Burada sekiz ve on sekiz rakamı net yansımış. Maddi konularda bir çözüm arıyorsun. Belki de sekiz ya da on sekiz. Ayın sekizi, yirmi sekizi, on sekizlere bir bak. Ve maddi konularla ilgili çözümler buluyorsun. İş sıkıntın bitiyor mu? Bitiyor sevgili arkadaşım. Çünkü burada işle ilgili iş e, çok böyle ilk başta ısınamayacaksın ama sonrası alışmaya başladıkça bu iş sıkıntın da girdiğin e, işte de inşallah toparlanmaya başlayacak olduğunu görüyorum. Özellikle kumral tenlerde bir enerji yansımış. Bu kişi koyu kumral olabilir. Beyazdan kumrala da yakın olabilir ama bir erkek enerjisi. Bu erkeğin içerisinde bir R harfi, özellikle bu kişide B harfi ve e, A'lar, L'ler de çok net, İ'ler de çok net yansımış ama benim amacım burada alfabeyi çözmek değil, çıkan harfleri sizlere vermek. Ama bu kişi kumral tenlerde ve e, bununla ilgili bir konuşma yapılacak, bir karar verilecek ve bu karar sonrası artık geleceğe umutla bakacak olduğunu görüyorum. Belki bir ortaklık karar, belki bir evlilik kararı veyahut da iki aile bir araya gelecek, bir karar verilecek. Bir davanızla ilgili burada iki kişi arasında e, sözlü bir gerilim yaşanabilir. Sizin tarafınızdan olumlu sonuçlanması karşı taraf hazmedemeyecek ve biraz sıkıştıracaklar. Yani nasıl sıkıştıracaklar? Ee, biraz sözlü olarak, biraz tahrik ederek, e, söz, laf, tacizler, laflı tacizlerle sizi biraz sıkıştıracaklar. Ama e, kazanan taraf sizsiniz. Bu bir dava olduğunu, yani sizin tarafınızdan olumlu sonuçlanmasını hazmedemeyecek bir beraat, bir özgürlük, bir hurriyete kavuşma enerjisi alıyorum. Evet, ben burada şöyle bir enerji daha alıyorum. Ee, sıkıntılı bir miras, bir mal varsa, bir para paylaşımı varsa, bir toprak davasıysa on yedi ve yirmi yedi burada rakamlar görüyorum. Ee, iki aile ya da iki soy isminizi ilgilendiren büyükler görüşmek için bir araya gelecek. Sözler verilecek, sözler alınacak ama köprüyü geçene kadar bu kişilerin sözlerine fazla itimat etmeyin derim. Çünkü yanında bir kapalı bir bayan var. Erkeği bu sözlerle ilgili e, aralarında bir gerilim yaşanıp sonrası bu sözler tutulmayacak olduğunu görüyorum. Belki de bir imza attırana kadar, sizi ikna edene kadar, anlatabiliyor muyum? Bu dönem bunlara dikkat edin. Çünkü bu kişinin ağzı çok kalabalık. Evet.
Burada şöyle bir durum var. Problem. Bu kişinin hasetliği, doyumsuz. Hep bana, hep bana, hep bana. Ama bir sana bir bana değil mi? Ya Rabbena. Ama bu kişi doyumsuz bir kişi. Evet ama sende bir korkusuzca yaklaşacak bir enerji görüyorum. Artık korkmayacaksın. Lafını da söyleyeceksin, sözünü de esirgemeyeceksin. Belki eşini savunacaksın, belki aileni, belki de babanı, belki de atalarını, belki de dedelerini. Ama bu miras her neyse sen alacaksın. Sonuna kadar da uğraşacaksın zaten. Hane içerisinde biraz e, karışık enerji de görüyorum. Küçük küçük yazılar. E, böyle küçük bir yazı bulabilirsiniz. Bakın. Bu yazı hanenizde eşlerle ilgili, aile ailenizle ilgili de olabilir. Ama ben bir ayırma, bir soğukluk enerjisi sezinledim. Yani bu on yıl öncesi olabilir, iki bin ondan beri olabilir. Evinizde tartışma, evinizde bereketsizlik, evinizde şanssızlık eksik olmamış. Ve e, kalabalık bir davetle beraber böyle e, tontiş gibi, yani toplu bir surat, siyah saçlarda, kısa boylarda bir bayan. E, bu bayan Y harfi ve H harfinde, özellikle D harfi içeren küt saçlar gibi ama e, bu hanenize gelmesiyle beraber bir huzursuzluk başlanmış. Yatak odanızda çok daha darlandığınızı, yatak odanızda rahat edemediğinizi, asıl mevzu kapıdan girdikten sonra koridordan girince alev alev yüzün yanıyor, başına ağrılar giriyor. Ve bu e, hane içerisinde bir yazılar var ama yerini bilmiyorum tabii ki. Ama siz bulacaksınız, bulabilirsiniz. Bu dönem iş değişikliği kararları verecek olduğunuz ya da bir karar vermek üzere olduğunuz da olabilir. Ama kafa karışıklığı, kuruntu, sanki böyle bir dört duvar arasında sıkışıp kalmış gibisin. Lütfen enerjini özgür bırak. Bir kaos içerisindesin ama bu kaostan çıkman gerekiyor. Çünkü çok güzel bir atın var. Bu at da altı vadeye kadar geliyor. altı vadeye kadar geliyor. Eğer iş değişikliği ise iş değişikliği yapıyorsun. Bir telfi ise telfi yapıyorsun. Veyahut da burada bir sıkıntın var ise de bu sıkıntın çözülüyor. Atın çıkması muradına kavuşuyorsun demek oluyor sevgili güzel fal sahibi arkadaşım. Ve muradına sevineceksin Allah'ın izniyle. Ortaklı ve e, burada ortaklı takılı kaldığınız e, bir mevzu var. Ya ortaklığı bitirmek üzeresiniz ya da bir ortaklık bitti. Hak ve hukuk mevzuları, tazminat olabilir, para olabilir, bir dava ile uğraşıyor da olabilirsiniz ya da uğraşacak da olabilirsiniz. Ama dediğim gibi buradaki durum e, siz haklısınız, adaletsizlikler söz konusu. Lütfen e, hakkınızı sonuna kadar arayın inşallah. Bol enerjiler, bol şanslar diliyorum. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bereketli, huzurlu günler sizlerle olsun. Kanala abone olun, videoları beğenin ki sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, her neyi merak ediyorsanız her gün birer video yükleniyor sevgili dostlar. Yeter ki sonuna kadar izleyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Saygıyla, sevgiyle. Hoşça kalın.